Ben menajerlik yapmış olduğum yıllarda da öyle. Bir gazinoya giderim, üçüncü sınıf bir gazinoya. Oradaki kişiyi ve pavyon neyse alırım orada. O insanı bir dokunuruz. Tabii Allah'ın vesilesinde bir anda başka bir noktaya gelir. Güzellik merkezi işlerinde de. Her meslek dalında. İstediğim an herhangi bir güzellik merkezini senden çok daha popüler, çok daha kısa zamanda yaparım. Sen problem ne olduğundan dolayı 1,5 yıl sürdü. Düzgün, insan ilişkilerini muhafaza ederek, her söyleneni anlayarak, Sivas'ın yollarını değil göbek atarak, mini mini eteklerle değil de biraz daha muhafazakar hareket ederek hareket etmiş olsaydın şu an Türkiye'nin her yerinde daha fazla olurdu. Laf dinlemiyorsun. Parayı bulunca şımarıyorsun. Parayı buldukça şımarıyorsun. Senin kalbinle o adamla sorun varsa bana ne? Benden.